Kars Belediye Eski Başkanı Naif Alibeyoğlu'nun dayısı Kars'ın tanınmış eşraflarından SEYDİHAN Yusufoğlu uzun süren rahatsızlığın ardından bu sabah tedavi gördüğü Kars Harakani Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetti. bin dokuz yüz kırk yedi doğumlu SEYDİHAN Yusufoğlu'nun cenazesi İstasyon Mahallesi Camii'nde kılınan ikindi namazının ardından Yeni Mahalle Mezarlığı'nda toprağa verildi. Cenaze namazına Kars Belediye Başkanı Murtaza Karaçanta, AK Parti Kars Milletvekili Yusuf Selahattin Beyribey, AK Parti Kars İl Başkanı Adem Çalkın, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Mustafa Aras, Halkların Demokratik Partisi İl Eş Başkanı Cengiz Topbaşlı, Kars Belediye Eski Başkanı Naif Alibeyoğlu, Ticaret Borsası Başkanı İsmet Çelik, Ziraat Odası Başkanı Adem Ertaş, kurum amirleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha. Muhterem kardeşler, bu merhum kardeşimizi nasıl bilirsiniz? Ahirete intikal etmiş olan bütün haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Cenab-ı Hak bu şehadetinizi ve helalliğinizi kabul eylesin.
Amin.
Merhum kardeşimize de rahmet eylesin.
Amin.